Kadim şehir İstanbul'u Osmanlı'da bir saray sanatı olan minyatürlerle anlatıyor. Aşk, İstanbul Masalı, İstanbul Boğazı gibi eserleriyle tanınan Ayşe Yıldırım, kentteki tarihi Yarımada'yı, Boğaz'ı, Haliç'i ve güzide semtleri on dört yıldır el boyaması kağıtlara titizlikle işliyor.
Osmanlı Devleti'nin payitahtı Yeditepe'li İstanbul'u minyatürlerle anlatıyor. on dört yıldır İstanbul'u minyatürle anlatan sanatçı Ayşe Yıldırım, Aşk, İstanbul Masalı, İstanbul Boğazı gibi eserleriyle tanınıyor. Tarihi Yarımada'yı, Boğaz'ı, Haliç'i ve güzide semtleri kağıtlara titizlikle işliyor.
Ben İstanbul'da doğmuş, büyümüş bir insan olarak tabii ki İstanbul aşığıyım. Kız Kulesi'ni görmek, Ayasofya'yı, Sultanahmet'i görmek beni çok mutlu ediyor. Minyatür yapmaya karar verdiğimde de hep mimariden gittim. Mimari yapmak istedim. Bir nevi İstanbul'u çalıştım.
Ayşe Yıldırım, minyatür sanatında duygu birikiminin çok önemli olduğunu belirtirken, eski ile yeni kavramlarını bir araya getirdiğini vurguladı.
Eskiyi ve yeniyi bir araya getirmeyi seviyorum. Yani eserimde görmüş olduğum yerlerde bazen çok yeni detaylar katıyorum günümüze ait, bazen eski detaylar katıyorum. Birikiyor, yani duygu birikimi oluyor. Daha sonra hiç farkında olmadan bir şeyleri karaladığımı fark ediyorum ve artık onun eskize dökülme vakti geliyor benim için.
Yıldırım, minyatür sanatının birçok incelikleri olduğunu da söyledi.
Orada eğer padişah anlatılacaksa padişah daha ön planda olduğu için büyük çizilir ve arka plandakiler küçük çizilir. Ama eğer bir orman, yeşillik vesaire anlatılacaksa bir şehir manzarası, öncelik o, o tarz cisimlerin oluyor. Mesela bir ağaç ya da bir ot ormanı ifade edebiliyor.
Ayşe Yıldırım'ın yaptığı eserler yurt dışından büyük rağbet görüyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'da yaptığı eserler meraklıları tarafından sergileniyor.